Bütün Türk milletinin birbirine verdiği zararı, maddi manevi zararı dünyada hiçbir ülke vermedi. Ne dış güçleri, iç güçler deyin şuna. Dış güçleri bir kaldırın atın. Bir kale içeriden fethedilir. Gerçek milliyetçi nedir? İnançlı, inançsız, fikri, düşüncesi ne olursa olsun haklarının muhafaziyeti Cenab-ı Allah'ın emridir. O emri yerine getirdikçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Şucular, bucular kesinlikle vatansever olamazlar. Kesinlikle olamazlar. Çünkü onlar bir takım görüşler üzerinedir. Cenab-ı Allah'ın var olduğunu söylemek bir görüş, yok olduğunu söylemek bir görüş. AKP'yi savunmak görüş, MHP'ye, CHP, hepsi birer görüştür. Tarikatı, cemaati. Yeryüzünde görüşleri saymaya kalksanız ömrünüz yetmez. En emin görüş bu. Bugün geldiğim duruma bakın ya. Ben Türk milletinin haklarını savunduğumda bu sefer Kürt milleti diyor ki ne diyor? Sen diyor MHP'lisin diyor, Kürt düşmanısın diyor. MHP'liler de diyor sen doğulusun diyor. Vatansever olamazsın. Hayırdır kardeşim? Hepimiz temelimizi unuttuk ya. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Kanınızdan, canınızdan vampir gibi. Gelir sağlayan insanlara ölümüne destek veriyorsunuz. Bundan sonra ne AKP, ne MHP, ne CHP. Bunların hiçbiri bir şey yapamaz ki. AKP de bir şey yapamaz. Niye? Çünkü bu sistemde en son Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri dağıttınız. Neyi dağıttınız? Türk bayraklarının yapımı ve tasarımı için. Koskoca ülkede kimse niye ağzını açamıyor? Çünkü ben sizden değilim. Bu ülke için ölümüne mücadele veren gerçek vatanseverlerin hürmetine bir lokma ekmek yiyorsunuz. Şucular bucular da size onları katlettiriyorlar. Gelir ve randınız kesilmesin diye. Gelir ve randınız kesilmez, tamam. Ama Cenab-ı Allah hepinizin kellesini gövdenizden ayırır. Çünkü Cenab-ı Allah bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir ülkeye vermedi. Bunu bilmediniz. Cenab-ı Allah bu ülkeye verdiği belayı musibetle bu ülkeyi yok ettiği, gönderdiği belayı musibeti de dünyaya da hiçbir ülkeye göndermez. Ne? Bilirseniz nura nur, bilmezseniz dehşetli bir azaptır. Bugün herkes şuculuk buculuk adı altında bizden değil diyor ve yok ediyorsunuz. Biz sizden değiliz ama siz bizden olmak zorundasınız. Yeniden bütünleşmek zorundasınız.